Uyuşturucu madde kullanmak ve uyuşturucu. Kötü alışkanlıkların başında gelen uyuşturucu madde kullanımının insan sağlığına, akıl ve ruhi sistemlerimize, topluma yaptığı tahribat tek kelimeyle korkunçtur. Bütün dünya ülkelerinde uyuşturucu madde kullanma alışkanlığı bir çığ gibi artmakta ve ülke sorumluları bu felaketin nasıl önleneceğini düşünmektedirler. Fuhuş, rüşvet, kumar, ırza tecavüz, intihar, cinsi sapıklık ve uyuşturucu kapsamına giren madde alışkanlıkları, ailenin yıkımı gibi cemiyeti çözen ve çökerten eğilimler uyuşturucu kültürünün unsurlarıdır. Müstehcenliği, fuhşiyat ve her türlü sapıklığı, yıkıcı modaları telkin ve teşvik eden, karşıt ideolojilerle toplumu ve bilhassa gençliği kamplara ayıran, keza fırsat buldukça bunları çatıştıran, ülkeyi anarşi arenasına çevirmeyi görev edinen bütün yazılı sözlü, canlı cansız basın yayın araçları, başta eğitim öğretim olmak üzere bütün devlet kademelerinde yuvalanmış 5. kollar, mensupları ve uyduları uyuşturucu kültürünün vasıtalarıdır. İnsanları uyuşturucu kullanmaya iten sebepler: Bilgisizlik, tehlikeden habersizlik ve bu sebeple konuyu hafife almak. Özenti. Özenti sergilemede en önemli payın medyaya ait olduğu rahatlıkla söylenebilir.
Merak. Denerim bırakırım kafası. Fakat bir veya iki deneme genci belki de dönüşü olmayan yola sokmaya yeterli gelmektedir. Moda. Çevreye uyma gayretkeşliği. Bozuk çevre ve hasta toplum. Bilindiği gibi hastalıklar da alışkanlıklar da saridir. İnsandan insana kolaylıkla geçebilir. Manevi boşluk, İnanç zayıflığı, bozuk aile ilişkisinden ve hasta toplumdan kaynaklanan güvensizlik duygusu, gelecek karşısındaki kaygılar, strese, sıkıntıya, yalnızlığa iter. Ve bundan kurtuluş için gencin ilk başvurduğu merci ise her çeşidiyle uyuşturucular oluyor. Eğitim yetersizliği. Eğitimdeki büyük zafiyet ve yapılan yanlışlar. Maddeci felsefeye dayalı eğitimler, insanları bencilliğe, egoizme, şahsi çıkarcılığa, cismani hazcılığa iten temeldeki sebeplerdir. Bu yol, anarşi, tahrip ve kargaşa, kavga yoludur. Toplumu iflas ve inkıraz, yani çöküşten başka bir yere götürmez. Genetik yapı, grup baskıları, kötü arkadaş, insanları uyuşturucu kullanmaya iten diğer sebeplerdir. Uyuşturucunun meydana getirdiği hastalıklar. Zehirlenme. Alınan uyuşturucu madde vücudu zehirler. Mide ve bağırsaklardaki tesiri. Uyuşturucu madde kullananlarda kusma, bulantı, karın ağrıları, ishal, mide ve bağırsak kanaması, ülser, mide ve bağırsakların iç cidarlarında kan toplaması ve şişkinlik, yara ve tahribat meydana gelir. Böbreklerdeki tesiri. Uyuşturucu madde kullananlarda idrar tutulması ve artması olur. Ciddi böbrek hastalıklarına ve ölümlere sebep olur. Karaciğere tesiri. Kullanılan uyuşturucu madde, karaciğer yetmezliğine, karaciğer büyümesine ve yağlanmasına, karaciğerin anormal şekilde çalışmasına sebep olur. Gözlere tesiri. Uyuşturucu maddenin gözlere tesiri büyüktür. Şaşılık, ışığa ve mesafeye mutabakatsızlık, gece körlüğü, göz bebeğinin daralması ve genişlemesi, göz adale felcine sebep olur. Solunum sistemine tesiri. Uyuşturucu madde kullananlarda nefes darlığı, öksürük ve boğulma hissi görülür.
Kan üzerindeki tesiri. Uyuşturucu madde kullananlarda kansızlık, kan zehirlenmeleri, kan hücrelerinde şekil ve adet bakımından değişiklikler olur. Deri hastalıkları. Uyuşturucu madde kullananlarda deri üzerinde kızartılar, kabarcıklar, sivilceler, yaralar, siyah renkli noktalar, sertleşmeler meydana gelir. Asabi ve ruhi hastalıklar. Uyuşturucu maddelerin sinir, akıl ve ruhi sistemler üzerindeki tahribatı, diğer organlara yaptığı tahribatın çok üzerindedir. Delilik, erken bunama, şuur kaybı, uykusuzluk, felçler, zeka ve hafıza geriliği gibi hastalıklara yol açar.
Ne mutlu Türk'üm diyene.